Arkadaşlar merhaba. Hayırlı akşamlar. Kapanış storiesi çekiyoruz. Projelerimizin ne durumdayız bahsedelim. Sıkı takipçilerimiz var. Malum. BMW aracımız var. 2 serisi. Arabamız M2 dönüşüm. Egzoz sistemleri, downpipe yazılım komple yapıyoruz. Arka difüzörümüz piyano black siyaha boyanıyor. Yarın inşallah bunun montajını yapıp bununla ilgili bir çekim yapacağız. Bir jipimiz var. 6400 motor. Komple egzoz sistemlerini yapıyoruz. Şöyle gösterelim. Bayağı bir işçilik var. Bununla ilgili de inşallah bir yayın yapacağız. F30'umuz var. Yine arka kısımlar Vorstein difüzörle F80 M3 dönüşüm. E90'ımız var. M teknik dönüşüm. Dışarıda araba bırakmadığımız için arabalarımızın hepsini dükkanımızın içine alıyoruz. Arka tamponumuz takılmış, difüzörümüz piyano black siyaha, yani arabanın uzay grisi olarak boyanacak. Spoiler arabanın rengine boyanacak. Bu şekilde bir kapanış süresi yapıyoruz. Arabalarımız dışarıda bırakılmıyor hiçbir şekilde. Hoşçakalın. Hayırlı akşamlar.